Ve o düdük geliyor. Maç başlıyor. Hajradinovic. Kazandı Dorukhan. Pasını aktardı Cornelius'a doğru. Cornelius baktı ceza alanına. Yerden bıraktı. Dorukhan şut şansı olabilir. Visca! Visca! Edin Visca! Galatasaray deplasmanında çok kritik bir gol atmıştı. Ve şimdi kendi evinde Trabzon seyircisine de merhaba diyor. Şimdi Abdülkadir'de kaldı. üçe üç pozisyon bu kez. Abdülkadir nefis pas. Cornelius aşırttı. Cornelius dışarıya. Harika bir pas attı Abdülkadir Ömür. Hadergjonaj kanat değiştiriyor. İyi yere pas. Bir dokunuş Uğurcan. Benoanes. Benoanes yerde. Siopis. Faul yaptı. Hemen kullanıldı şimdi. Ceza alanında büyük fırsat. Vuruş Travnik. Zayıf vurdu Travnik. üç. Kasımpaşalı içerideydi. Hadergjonaj döndü ortaya. Travnik bir an topu aradı. Şimdi yerde topu işaret ediyor hakem. Bruno Perez. Nwakaeme hızlı geliyor Trabzonspor. Bruno Perez ceza alanı. Bruno Perez kaybetti açıyı. Yerde kaldı Bruno Perez. Ertuğrul'da top. Topun başında. Hemen kullanıldı kısa. Visca yaptı ortayı. Vitor Hugo, Ertuğrul. Şimdi riskli bir pas. Cornelius gol şansı var. Ertuğrul çıktı. Çarpıştılar. Nwakaeme kontrol etti. Nwakaeme offside yok. Cornelius'a gelmiyor. Eren'in müdahalesi. Ertuğrul yerde bu arada. Sağlık görevlileri sahada. Hadergjonaj ortayı yaptı içeriye. Sekti top. Umut Bozok vuruşu sekti. Bir şut Ahmet Engin. Vuruş dışarıya. İnanılmaz bir fırsat. Hadergjonaj oyunda tutmayı başardı. Fall gidiyor. Fall ayakta kaldı. Mamadou Fall bir çalım daha attı. Fall şimdi Hajradinovic orada. Hajradinovic sağ kanada oynuyor. Hadergjonaj çevirdi. Umut'u açtı top. Vitor Hugo dokundu. Siopis iyi döndü. Yerde kaldı. Faul. Sarı kart çıkıyor. Hajradinovic'e mi? Hayır. Eysseric sarı kartı gördü. Düzeltiyorum.
Edin Visca bindirmeyi yapan Bruno Peres. Visca Bruno Peres'i düşündü. Nefis bir pas. Bruno Peres çevirdi Ertuğrul. Nwakaeme çok iyi okudu oyunu, verdi pasını Cornelius'a. Breçka koşuyor. Son anda müdahale Breçka'dan. Topa diyor Zorbay Küçük. Hajradinovic Eyserik'e bıraktı. Valentin Eyserik'i vurur. Eysseric direkt. Kale boş Denswil. Bir taş daha. Orada Bruno Peres'le Eysseric arasında ufak bir gerginlik. Eğer iki oyuncuya da kart çıkarsa Eysseric atılacak. Bruno Peres sarı kart. Ve ikinci sarı. İkinci sarı Bruno Peres. Kırmızı kart oyun dışında, Eysseric de ikinci sarıyla oyunun dışında. Bu arada bir kırmızı kart daha kulübeye mi çıktı diye bakıyorum. Sami Uğurlu. Maç başlayacak şimdi. İki takımın da on kişi oldu ve bir kırmızı kart daha Kasımpaşa kulübesine. Serkan. Serkan yaptı ortayı çok iyi yere, Cornelius Ertuğrul. Saatine baktı Zorbay Küçük ve maç bitti.